Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sizin için dedik bu hafta boyunca kırmızı örtü olsun. Çünkü size mutluluk getirsin. Biliyorsun kırmızı ne olursan olsun gerçekten iyi bir enerji size veriyor. Biliyorsun şans veriyor. Güzel gelecekler veriyor gerçekten. Ne kırmızı olursan gerçek kullanın yani. Sizin için bu falcı anneniz, sizin için bu ocağın 3'ü yeni yılımızdayız. Allah'ın izniyle 2025'ten ocağın 3'ü sizin için gene bir fincan içtik sizin için. Bugün ayın 3'ü sizin için bakalım neler var görelim. Ve alma verme dengesi için abone olun ve takip edin, beğenin, sizi mutlu için dualar edeceğimi inanıyorsan ediyorum her zaman. Ve geneldir biliyorsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderip fincanınızı gösterdik. Görüyorsun müjde, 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 göz aydınlığı, yolculuk, yenileme, hayat, yeni değişiklikler. Fincanınız çok maşallah güzel çıkmış. Siz de görebiliyorsunuz. Baksana ay doğuyor. Çok güzel müjdeler var, haberler var, yollar var, kavuşma var, birleşme var, mahkemeler güzel geçeceğini, telefon haberler var. Ama bazı şeyler pahalanmış, o kadar değil. <laughs> Özür diliyorum sizden. Şaka da yapıyoruz. Buradan gene iki müjdeli haber size var. Bu iki müjdeli haber size iyi kılacağın görünüyor. Bir de bir kişi size baskın yapacak. Böyle sürpriz hiç beklenmeden üzülüyorsun sanki aynanın önündesin. Biri kapıyı çalacak, açacaksın sevdiğin kişiyi. Bu sürpriz beklemiyordun ama bu sürpriz hayatınıza girecek. Biri bayandır, size düşmanlık yapıyor. Bir bayana düşmanlık yapıyor. Bu iş yerinden biri olabilir. Bu kişinin kumral böyle ya kızıldır ya açık, yani bakırdır ya kumraldır. Ve bir bayan kendini yalnız hissediyor, dualar içindedir. Bir de bereket var. İki tane sanki kaz yemek veriyorsun, yem veriyorsun. Kazlar mutluluktur, berekettir hanemize. Bir bayandır bunu yapıyor. Umarım olur. Ben örtü kullandım yani bu kaç gündür örtü kullanıyorum kırmızı. O da diyorum yeni yılınıza mutluluk gelsin diye kullanıyorum. Yüz yüze görüşeceksin. Bu görüştüğün kişi birbirinize hem dengesin hem denge koruyorsun. Güzel bir yuvanız var ama evinizden bir kara kedi var. Çocuklar var, çoluklar var, aile var. Sanki bir erkeğin sırtından da çok büyük bir yük var. Bir yere gidecek sanki bir çocuğu elini tutuyor. Bir çocuk da annesinin kucağında, bir kadın daha orada ama bir kara kedi de evin içinden gidip geliyor. Sanki bu evi huzursuzluk veren bir kişi var evinizde.
Bir bayandır, sıkışmış gibi görünüyor. İnsan nasıl sıkışıyor bir yerden, öyle sıkışmış gibi duruyor. Nedense bir erkek hem de çok akıllı, çok dengeli hayatınıza adım atacak. Böyle meraktasın, birisini izlemek istiyorsun. Merakını gidermek için çırpınıyorsun. Çok tasa yapıyorsun, korkuların var. Bu tasa içinde ne yapacaksın bilmiyorsun. Ve gizli saklı ne varsa haberin olacak. Sanki bir mezarlığa gidiyorsun, birisi ailenizden biri vefat etmiş ama mezarlığa gidiyorsun. Derdini sanki o ölüye anlatıyorsun. Bu ölü sizin sevdiğiniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir. Böyle sanki derdini döküyorsun. Çok güzel kırmızı elbise giyen bir bayan, bir uzun boylu bir erkekle ikisi dans ediyor. Yani bir gece felekten çalmış gibi. Bir de sevdiğin kişi küstür, sanki bir erkektir küsmüş ve sitemler ediyor, alışmış. Bu bayan etrafından dönüyor, gönlünü almaya çalışıyor. Bir kadın oturmuş 40 yaşından çok üzgündür, böyle dertlidir yas içinde. Biri sizi göstermeden seni takip ediyor, seni koruyor, farkında değilsin. Bir bayanın korkusu var, rüyada çok korkuyor, hasta olabilir. Bu rüyalar onu korkutuyor. Ve bir de düşmanlık yapan bir bayan var. Güzel bir bayandır. Mutluluk ailenle geçireceksin, sevinç yaşayacaksın. Bir para elinize düşecek. Sanki bir mahkeme çok güzel, adaletli geçecek. Bir de sabırla bekliyorsun sevdiğin kişiyi. Acaba ne zaman gelebilir? Ne zaman gelecek? Gelecek. Üç vakitten size dönüyor. Biraz sabırlı olursan her şey olacak. Bir de sanki bir erkek çok çırpınmış ama gemisi sanki böyle karaya vurmuş gibi görünüyor. Ve düşünüyorsun, kendini yalnız hissediyorsun ve gözün yolda, yolu gizliyorsun. Ve böyle düşünce hayal kuruyorsun. Bir bayan var. Bir de bir bayan var. Sanki böyle bir deniz kenarından kendi kendine martılara bakıyor, yem veriyor ve böyle özgürlüğünü tadını çıkarıyor, duanın tadını çıkarıyor. Bir de düşünceli, dalgın biri var. Çok düşünceli, çok dalgın bir bayan var. Bu düşünceli, dalgın bayan ve kimse aşırı derece kendine böyle Sanki insan bir şey kendine hobi ediyor. İlla kendi kendine savaşıyor. Kendi kendine her şeyi kafana koyuyor. Böyle düşünüyor. Bir de bir erkek var sanki hep seni suçluyor. Halbuki kendisi suçludur. Hiç suçunu görmez. Sana kötü şeyler söyleyeceksen kızdığı zaman ya ben keyfim geldi sana bunu söyledim. Ben severek bunu söyledim. Halbuki içindeki şeyi kusuyor. Siz biliyorsunuz bunun da gibi. Ve bir kararlı, bir yapıcı bir kişiliğe sahipsin. Bu kararlarını mutlaka devam et ve devam edersen sizin için çok iyi olur. Biliyorsun bunun için. Ve şimdi sanki çok tecrübeli bir kişiliğe sahipsin. İlişkinizden de çok böyle bir yer alıyor. Önemlidir ama bunları gerçek sanki bir sebep olarak gibi vazgeçecek kadar düşünerek sanki hayatta çok sıkıntı çekebilirsin elbette. Önemli olan sadece yaptığın bir fedak değil. Özellikle kendinize fedakarlık yap. Kendinize merhametlisin değilsin gibi bir insan olabilirsin. Ama yaptığın bazı hep kendine zarar vermişsin. Hep kendini enerjini kapatmışsın. Açık olman gerekiyor. Biraz sanki hayatınızdan farklılık, yenilik hayatınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir bayan bir erkek sanki balaya gidiyor ya da birlikte bir yere gidecek. Çok mutluluk oluyor. Artık bir bayandır diyor ya benimle evlensin ya nişanlansın ya da beni uğraştırmasın. Çünkü uğraştırıyor baya. Ve yüz yüze görüşeceksiniz bir erkekle ama üçüncü kişi aranızdan bulunuyor. Size söylediği şeyleri inanmıyorsun, güvenmiyorsun. Biliyorsun bu da var. Bu ilişkinizden sorun fazla sorun karşı karşıya gelebiliyorsun. Aklındaki kişi düzensiz yaklaşıyor size. Sorunların üzerine sanki bir devam ediyor. Kaçmak, uzaklaşma değil. Ve bu da ilişkinizde bir şey hal etmek istiyorsan bunlardan kurtulmak istiyorsun ve temeline inmelisin. Sıkıntılar bitiyor, rahatlama olacak, her şeyi çözeceksin ve bundan sonra sanki kiminle birlikte göreceksin, karar vereceksin gibi şu an gerçekten tam böyle sizi inandıramıyor. Bir bayanı inandıramıyor artık. Siz buradan hayatınızdan karışacak kişiler artık siz farkına varıyorsun. Yani gücünüzün farkındasınız.
Ve bir de çık iyi biliyorsun. Bu şekilde bir tecrübe ve engelleri aşacaksınız gibi çok yakınsınız Allah'ın izniyle. Bunu da başarırsınız. Ve buradan da gördüğüm kadar bir teklif alıyorsun beklenmeden, hiç aklına gelmeden bir kişide çok güzelsin, senden vazgeçmek istemiyor ve sanki eşinden de vazgeçmek istemiyor. İki kişi eşidir, başka bir sevgilisi var bilemiyoruz. Yani iki kişiden de vazgeçmek istemiyor. Bu olsun şu olsun sürekli kafana koyuyor. Bundan da vazgeçmem, şundan da olmaz. Sanki bu bayanda bu erkekler böyle arkanı çevirmiş, fikirlerini bilmiş, küsmüş, istemiyor. Artık diyor ki ya beni ya onu. Bir de uzaktan uzaktan sizi izliyor ve size bakıyor ve artık ne olacak diyorsun. Buradan gerçekten küsmüş iki kişi var ama bir buket çiçek beyazdan sarı güller sanki size getirecek. Bir sizden özür dileyecek, barışacaksınız. Bu kişiyle barışıyorsunuz. Bir de sanki boynuna sarılmış bir kız var. İstemeyerek karşılıksız sevgi. Bir erkek siz sanki seviyorsunuz, sevmiyorsun. Zorla güzellik olmaz. Bu nişan olmuş olabilir. Birlikte aileniz vermiş olabilir. Çünkü istemiyorsun. Zorla güzellik de olmaz yani. Birbirinize enerji verecek bir kişiyi istiyorsun. O kişi de sanki evliliğe hazır değil. Görücüler size geliyor. Çok giyinmişsin, güzel. Sanki böyle onların karşısına çıkacaksınız. Ve biri sırtına binmiş bir bayan sanki istediğin gibi sizi yürütüyor. Ve bir de biri sanki bir erkek sizden yaşça büyüktür. Fazla fazla üstünüze gelmiş. Bir kişiden destek yardım alıyorsun. Birçok yollarınız var. Her şeyi çözeceksiniz Allah'ın izniyle. Bir rahatlama, bir mutluluk hayatınızdan olabilir ve güzel gelecekler görebilirsiniz. Ve Allah'ın izniyle bir daha ve bir ilişki yaşıyorsun ama hala sevdiğini düşünüyorsun. Bir bekledin bir durumda ama ilişkinizden biliyorsun o kadar bir durum olmuş ki sanki bir bayan sabaha kadar yatmıyor, düşünüyor ve çok da sıkıntı yaşıyor. Düşüncelerin doğru olduğunu kararlar kendinize sanki siz kendi kendine zaten kendini suçluyorsun ve o da size yeterince bu ilişki içinde zaten karşıdaki kişi hep seni kötü bir duruma sokmuş bu erkek Geçmişe duyduğun özlem istiyorsun. Fazla siz şimdi özlüyorsun. Bu durumdan bir yol çizmeye çalışıyorsun. Ama üçüncü kişi size karışmış, bir kısıtlamış sanki. Bu ailenizden olabilir, onun ailesinden olabilir. Biri ayrı üçüncü kişi var, evli, nişanlı vesaire vesaire. Ama bundan sonra çok güzel, mantıklı kararlar vereceksin. Dengenizi bulacaksın ve size öyle bir yaklaşım olacağını görünüyor. Ve sevdiğin bir kişiyle kavuşuyorsun arkadaşlar. Ve bir de bir kişi sanki dengesiz duruyor. Aranızda bir dengesizlik var. Kötü bir düşünce sahip bir erkek. Ve tekrar başlangıçlar yapmak istiyorsun. Sürekli sanki bir gidip gelme var. Sanki yani başlıyor. 2 gün, 3 gün işiniz iyi, durumunuz iyi. Ondan sonra gene tartışma, gene dövüş, gene sıkıntı oluyor. Bir sebebiyet veriyor. Ve çok da sanki enerjinizi kapatmış gibisiniz. Aklındaki kişi bu ilişkide devam etmek istiyor ama o da istiyor sürekli ben kontrolü elime olsun. Sen benim istediğim yere git, gel, yap, et. Yani seni kullanmak istiyor sürekli. Gerçek yani sanki bir kişi böyle bir kendini düşünen bir kişidir. Böyle bir kişi de sizden fayda gelmiyor. Sanki bu durumdan da bir erkek kaçıyor. Bir de bu kötü huylardan kaçıyorsun. Biraz daha sabır etmeniz gerekiyor ki ve bunlar hepsi son bulacak gibi ve her şey bitecek. Yeni bu Allah'ın izniyle gelecek sürprizler hayatınızdan olur. Rahatlama olur, mutluluk olur ve daha güzel yaşadığın sanki bu durumlar bir şey ertelemiş olabilir gibi ve bazı şeyleri sanki erteliyorsun gibi. Kim size ne diyeceğini sanki önemli değil gibi görünüyorsun. Nedense gibi. Biliyorsun artık siz ne yapacaksınız bilmiyorsun. Ve bir de diyorsun bu erkek acaba ne yapabilir gibi diyorsun gibi. Bir de bunun için ne yapacak gibi. Bir de biri size bir küpe alıyor. Biliyorsun bir küpe size getiriyor. Hey, hediye var. Size geliyor. Bu hediye sizi mutlu edecek bir hediyedir.
Ve yanında sanki bir kişiyle çok mutlu oluyorsun Allah'ın izniyle. Biri sizin için avucunu açmış, sizin için dua etmektedir gibi. Ve bir işlem var üstünüzden bir var. Bir de bu kişi hayatını aldığın gibi özellikle bu kişi o ile S harfi olan bir kişi çok hayatınıza girecek, sizi mutlu edecek gibi, sizi rahatlayacak gibi çok güzel bir gelecekler var önünüzdedir. Ve seni çok özleyen, pişman olan bir erkekten haber var. Size yanlış yapmış, geri istiyorsun da ama bu kişi geri dönecek Allah'ın izniyle. Bu kişi gelecek ve siz artık geçmişten size yanlış yaptığın kişi, o kişi geri gelecek size. Bugün değişmiş yani kendince, kendini haklı bulduğun bir bazı mahaneler var. Bunu söylüyor. Sanki siz onu hala yumuşak kalpli gene gelsin, gene kabul edersin ve yeni yeni kısa bir zamandan ve sanki engeli kaldıracak ve birbirinize sanki bir telefon ediyorsun gene konuşursun gene ve biraz duygusal bir bağınız var. Birlikleriniz temelli, güçlü, emeğin üstüne birlikleriniz sanki çabanıza, zamanınıza üzüldüğünüz sorunlar olmuş. Bu da sevenin, bu sevecen biliyor. Kimse sizin kadar sevemez. İkiniz de yorulmuşsunuz, zayıf düşmüşsün, duygusal bir dönemden geçiyorsunuz. Yani bu zorluğun hakkından çıkacaksın Allah'ın izniyle ve daha rahat olacak hayatınızdan daha mutluluk olacağını görünüyor. Ve daha rahatlama olacak ve daha istediğinizde olursun canım. Ve buradan da sanki kötü bir enerji üstünüzde var bir kişiyle sanki bir haber bekliyorsun, o haber istediğiniz gelmemiş. Bir bakalım tabağınıza. Tabağınıza bakalım.
Arkadaşlar bana ulaşmak istediğin her iki numaram da oradadır. Bana ulaşabilirsin. İki sayfamız var. Ve buradan tepeye çıkıyorsun. Üç kişilik bir görüşme, bir konuşma oluyor. Beklendiği zaman geliyor. Biri size ulaşmak istiyor. Bu kişi artık her şekilde sanki bir mutluluk önünde, sanki bir de bir zamana gelmişsin. Uzun zamandır beklediğin bir bazı durumları artık bolluk bereket kabul ediyorsun. İkiniz de karşılık faydalarını da görüyorsun gibi karşılıklı bir görüşme var. Bir bayan var ve bu bayanın bu kimse farklı bir kişi olabilir. İyi bir kişi olabilir gibi. Bir de sende olan gibi bir kişi sanki böyle her şeyi bakıyor. Burada bir evlilik düşünüyorsun. Evleneceksin, evlenmeyeceksin. Çok kafana takmışsınız. Ve buradan biraz daha biraz kısmetler önünüze gelebilir gibi. Bir de bunun için gibi. Bir de buradan bir haber alıyorsunuz. Bu haber sizi mutluluk yaşayacaksın canım. <clears throat> Dileğin böyle hızlı bir şekilde olacak. Allah'ın izniyle. Biliyorsun ne kadar bir dileğini tekrar tekrar ederseniz arkadaşlar o kadar dileğiniz gerçek olur. Ve çünkü biz bazı şeyleri bilmiyoruz. Bütün alimler daha bizden daha fazla biliyor. Onun için ne kadar istesen Rabbim daha fazla bize veriyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.